Çünkü biz Ebu Hanife'den sonra gelenlere bakarsak, çünkü Türkiye'nin çoğunluğu kendini Hanefi mezhebinden kabul ediyor diye söylüyorum. Ee, Şafi, ondan sonra gelen, Hanbel, daha sonra gelen özellikle Buhari, e, Ebu Hanife'yi acayip şiddetle eleştiriyorlar. Hadisleri reddediyor diye. Niye? Aklına önem veriyordu. işte atar. Buhari bu ümmetin en şerlisi diye kabul ediyor. Ebu hmm. Hanife'yi. Diğerleri de ediyor. Şimdi buradaki bize tarif eden bunu eleştiren diğer kimselere baktığımızda Ebu Hanife'yi Kur'an'dan birçok hükmü direkt giderek çıkartıyor ve akla çok önem veriyor diye eleştiriyorlar. Peki ben size sorarım. Bugün anlatılan Hanifi mezhebi ve siz böyle bir alamet görüyor musunuz? Görmüyoruz. Görmüyoruz. Ha bunun o zaman Ebu Şafi'nin işte Hanbel'in Buhari'nin o sözleri ortada olduğuna göre çok rahatlıkla şunu söyleyebiliriz ki bugünkü Hanefi mezhebi bu Hanefi'nin kurduğu me mezhep değil. Orada Ebu Yusuf mu Muhammed mi mu o değişikliği yaptı. Daha sonra Ebu Hanefi'nin reyle aldığı kararlar doğru çıksın diye başka biri bazı Hanefiler hadis uydurup da onu ona mı eklemledi. Çünkü bugün siz ne deseniz Hanefi mezhebinden? Ehli hadisin yaptığı gibi bir hadis onu temellendirmeye kalkıyor. E, bu böyleyse bu Hanife buydu, buyduysa o zaman Buhari bunu niye ümmetin en şerlisi olarak gördü Ebu Hanife'yi? Ha buradan da şunu anlıyoruz ki bakın bugünkü birçok kimse kendini Hanife görüyor da yani bugünkü Hanefilik de bu ha, e, Hanife'nin Hanefiliği değil karşımızdaki. Özgür, bu da çok önemli bir konu da. Yani kesinlikle. Özgür Bey şunu sormuşlar.